Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, nineler. Bugün farklı bir video çekiyoruz. Yanımızda çünkü farklı bir kardeşimiz var. Farklı bir kardeşimiz var.
Adım Muhammed Efe Cevahir. Muhammed Efe Cevahir.
Tamam.
Üç tane isim mi koydu sen buna? Ben
Tek isim Muhammed Efe, soy ismi Cevahir.
e, Cevahir, Muhammed Efe Cevahir'le bugün Muhammed değil özür dilerim Muhammed'le Adana'da ne yenir videosu çekeceğiz.
Muhammed.
İlk durağımız Fikret. Niyazi de yanında.
D D bildiğimiz büyük D ve küçük D.
Niyazi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heh.
Aslan gibi kardeşimizle bugün
Heh.
Ben de bir YouTuber'im biliyor musunuz?
efsane bir video başlıyor.
Tamam,
YouTube sayfama
Evet.
sakin.
bakın.
Muhammed de bir YouTuber. Onun da linkini şuraya koyalım.
Evet. Merhaba.
Oradan devam etsin. Fikret hoş geldin.
Gel, gel Fikret gel.
Ne yapıyorsun? Merhabalar Fikret.
Gel Fikret de geldi.
Fikret de geldi.
Merhaba Fikret amca.
Merhabalar. Evet.
Fikret amcası.
Bugün ev sahibi Fikret.
Bugün farklı bir gün. Farklı bir kardeşimiz yanımızda.
Evet, biz bugün teşekkür ediyoruz.
Heh.
Ee, Lezzet Peşinde biri olarak Fatih'e.
Teşekkürler.
Heh.
Ee, çünkü 2 Nisan
Ben de lezzet peşinde olmak istiyorum.
Olacağız beraber. Bugün beraberiz.
2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü ve 2 Nisan e, tarihine geldiğimizde Fatih'imle beraber otizmli bir evladımız olan yani benim kendi oğlum Muhammed Efe ile birlikte bir video hazırlamak istedik. E, inşallah güzel seyri, güzel, e, tadımı güzel, ortamı güzel bir gün geçirmiş oluruz.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi.
Videoya geç Fikret.
Hadi.
Bizim aklımızı al Fikret.
Hadi gidelim.
Ustam. Aklımızı paket yap gönder bizim. Tamam. Hadi bakalım.
Biz girdik bile. Hadi
Hadi.
Baba, baba.
bakalım. Hadi gel.
Hadi.
Şimdi Fikret Muhammed'i kaptı götürüyor. Muhammed'i kaptı götürüyor. Laboratuvara geldik.
En güzel et. Buradaki en güzel et hangisi ki?
Hangisinin istiyorsan biz onu yapacağız.
Hangisine yemek istiyorsan seç kuzum.
Hangisi güzel gözüküyor?
Buradaki en iyi et hangisi?
Sen hangisini canlı istiyorsun?
Bak böyle yumuşak et seversin değil mi Muhammed?
Hepsi güzel.
Yumuşak olan. Pamuk gibi.
Evet.
Yağlı sever misin?
Evet sayılır.
Bu yağlar hep şifa bak. Bunlar hep ilaç tableti. Hangisinden istersen.
Ee, bir tavuk et
Köfte mi yemek istersin veya?
Ben en baştan.
Adana kebap yiyeceğim.
Ha bak gördün mü işte.
Tamam.
<laughs> Bak burada da etler hazırlanıyor.
Kebap.
Bir de onları göstereyim.
Ananas da var. Ananas.
Gel gel gel. Bak ustam kolay gelsin. Of valla eline koluna sağlık.
Oo.
Her şey ışıl ışıl görünüyor.
Ee, ben ne bileyim.
Heh, hadi bakalım.
Tezgahın diğer tarafında olduğu zaman böyle
Gerçekten aşırı mesleği mi kazandım yoksa? Nasıl yani?
Bak ustam hep sinirlerini ayırmışsın.
Çocuklar kazanmaz gibi.
Bir kilo etten ne kadar sinir çıkar?
Nasıl yani?
Tahminen. Yerine göre değil mi etin hangi bölüm olduğuna bak bu
ben bunu
Pek anlamadım ama bir deneyelim bakalım.
kadar sinir ayıklamışsın. Her gün bu sinirle mücadele değil mi?
Cevabı aşağıda da.
Oo daha aşağıda da var.
Ay Muhammed Usta geliyor.
Gel hadi.
Hadi bakalım Muhammed Usta.
Ben burada ne zaman ne zaman?
Hı. 4-5 dakika fazla çıkar.
Abi bir tane bir tane salata yaptıralım.
Heh. Tamam, tamam.
Tamam mı? Malzeme zaten önümüzde. Sadece tabağa koyacağım. Bir eldiven.
Tamam kardeşim.
Bir doğramak istiyorum.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Ya şimdi daha doğratmayacağım.
Şimdi
Sen ben dediklerimi yapacağım şu an.
Sakin.
heh, Efe'nin Efe'nin ilk işi bugün salata.
Tamam mı? Okey. Ver onu. Onunla işimiz yok.
Kaşığın
Salatayla
Onunla işimiz yok.
kelimesi.
Şu an ayarladım.
başlayacağız.
Bak.
Hadi bakalım.
Şimdi
Heh.
Ben bir şey...
şurada kalsın.
Şimdi Fikret Ustam bu sizin sizin mekanın meşhur salatası.
O orada kalsın. Orada kalsın.
İsmi var mı bunun?
Tulum peynirli salatamız. O orada kalıyor.
Tulum peynirli salata.
Şimdi
E, bir şey
Oo.
bak şimdi bak buradaki ürünleri buraya dolduracak hadi.
yapmayacak mıyım?
Hadi al bakın birer tane.
Ondan sonra buradaki buradakilerden koyacağız. Heh, doldur. Heh. Bunun içine koydum. Şimdi bundan da bir dakika bu değil.
E, tamam ben...
İlk bu değil. İlk bu değil. İlk mısır atıyorsun.
Sırayla gel.
Bir kaşık mısır atıyorsun.
Bir kaşık mısır.
Doldur bir kaşık mısırı. Heh, doldur.
Of Allah'ına kurban senin.
Dök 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 o çok güzel. Biraz daha dök istersen. Çok güzel. Aynısından ceviz de daldır.
Fikret Ustam yetenekli değil mi Efe?
Abi on numara.
Vallahi. Var mı zararlı bir şey burada? Ben görmedim ha.
Abi yerken bakacağız. Yiyici mi?
Fikret Ustam zararlı bir şey görmedim ben burada. Her şey dört dörtlük bak.
Yok yok. Her şey on numara.
Heh. O.
Dök bir tane daha.
Üzüm de koy. Oh. Torpil yapmıyorsun değil mi?
Tamam. Yok torpilli.
Ustam. Torpilli mi?
Muhammed'e torpilli oluyor.
Efe'me torpil bugün.
Çok böyle yan yana koyma böyle arayış biraz. Şöyle yap.
Aralara boşluk koyarak.
Heh.
Heh. Vallahi bravo ya.
Şöyle yap.
Ustamın tablosu ortaya çıkıyor. Şimdi sen bir ara gittin o şey yaptı, panik yaptı.
Abi kaçırma, abi kaçırma.
Sen gelince senden çok güç buluyor ama.
Ha.
Senden güç buluyor. Bak kendine geldi sen olunca.
Tekrar dök onu.
Kızı ne yaptın?
Abi.
Kız şu anda tek başına oynuyor.
Hı, hadi bakalım.
Ee, oyun alanında.
Tamam.
Oo çok iyi.
Tamam o yeter. Diğerinden dökelim şimdi.
O ne abi döktü ben kaçırdım onu.
Nar eşkisi.
Nar ekşisi.
Diğeri de balzamik sirke. Dök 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 dök.
Aa.
Heh.
Wow.
Ustam onu şöyle bir tut ellerinde tabağa. Bir görelim ya.
Efe bu yenir
Vallahi bu bu
Şimdi yaptık.
sanki artık.
Şimdi de şimdi böyle tutuyorsun.
sanat eseri olmadı mı? Tut bakalım.
Poz veriyorsun.
<laughs> Harikasın sen. Çok güzel.
Salatamız tamamdır. Şimdi ete geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Yapalım.
Evet Muhammed'im eğleniyor musun? Güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Eğleniyorum yani de.
Ee, bak şimdi senin tam istediğin şeyler geliyor bak.
Bak şimdi sana pamuk gibi gel.
Heh.
Gel şimdi Muhammed.
Gel buraya.
Adana kebap yapacak mıyım?
Abi kebap da yapacağız.
<laughs> Onu da yapacağız. Adam var ya. Ee,
Ne döküyorsun?
Evet şey yağ döküyoruz.
üzerine biraz yağ ekledi. Çünkü yağsız bir et.
Aynen.
Değil mi?
Biraz biraz tuz atalım.
Tuzla mı?
Şöyle ondan sonra bunları sevelim. Bunları sevelim ki daha lezzetli olsun. Değil mi?
Neresini pişiriyoruz ustam şimdi? Dur çok tuz olmasın.
Bonfile yapıyoruz. Bonfile yapıyoruz. Yok sıkıntı yok.
Heh. Oo çok iyi hatta. Bak ben de çok atacak sandım.
Tamam.
Biraz da baharat.
Yok baharatı boş. Etin sadesi daha güzel.
Heh. Değil mi?
Şimdi bunları ocağa atıyoruz.
Ne fark eder?
Ocağa atıyoruz. Adana'yı baharatlı yiyeceğiz zaten.
Hadi bakalım Ahmet ustam.
Şimdi ocağa atıyorsun. Bırak. Direkt bırak. Ha, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Sen oldun ya. Tamam. Şimdi maşamız nerede? Maşamız buradaymış.
Biraz acılı Adana gibi acı kahvaltı
Şimdi kaç saniye bekliyoruz?
Tamam atacağız. Bunu şimdi biz masada yapacağız ya o zaman atacağız.
Tamam.
Şimdi şimdi çevir.
Ters köşe diyoruz.
Haydi bak çevir.
Oo vallahi yetenek adam.
Oo çok güzel.
Çok güzel çizgiler nasıl ortaya çıktı.
Ya sen bir tanesi. Oo sen bir tanesin. Çok güzel.
Çok harika.
Tamam.
Muhammed Ustam şimdi etlerimiz tamam.
Şimdi şimdi hadi bak.
Çok fazla pişirmedik burada.
Tabi. Sulu sulu olacak. Oo çok güzel.
Hı.
Çok güzel.
Biftek gibiler.
Çok güzel. Aferin sana.
Hı.
Tamam. Şimdi bunu birazdan masada spesiyel yapacağız tereyağında.
Tamam. Şimdi kebaba mı geçiyoruz?
Tamam kebaba geçelim. Kebaba geçelim. Kebap yapalım. Ekmeği yağlayalım.
Aynen.
Oh oh.
Heh.
Çamur adam.
Heh. Tamam. Oldu mu?
Oh oh. Oh oh. Ben de bir yardım edeyim.
Tamam. Şimdi sen de yap. Hadi sen yap.
Muhammed Ustam'ın eli değerse şimdi daha daha lezzetli olur bu.
Çevir. Heh. Çevir.
Oh oh.
Heh.
Heh, heh.
Allah Allah. Tamam. Ben devam edeyim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Tamam hadi. Sonra masaya geçeceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Ayarladık. Efe. Hadi Efe. Koy ocağa böyle yanlamasına koy. Tamam mı?
Şöyle.
Yok şöyle.
Böyle iyi mi?
Aa, tamam çok güzel.
Hmm, mis gibi valla.
Tut şöyle ekmeğe. Gel böyle. Bastır. Tamam çok değil. Ha. Oh bir daha.
Hmm.
Tamam.
Ateş bir yapmadı bizi.
Yeter. Çeviriyorum. Şimdi.
Muhammed Ustam.
Muhammed Usta çekecek şimdi. Yok. Dur. Muhammed Usta şimdi ben ayarlayacağım.
Oo mükemmel görünüyor.
Lan sen tam kebapçıymışsın lan. Allah Allah.
Abo!
Şimdi masaya gidiyoruz.
Aynen masaya geçiyoruz Fikret Ustam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Sen gel gel nereye kaçıyorsun çırak? Gel buraya eldivenler çıkar şimdi masaya götüreceğim bunu öyle.
Hadi bakalım.
Tutuyorsun tamam mı? Kesiyorsun. Hı? Tamam. Şimdi bende sıra. Tamam. Sen de tamam.
Teşekkür ederiz.
Orayı ellemiyorsun. Şöyle biraz geride duruyorsun. Tamam mı?
Hakikaten. Bunun ustalık lazım.
Kendin pişiriyorsun, kendin yiyorsun. Şimdi bak biraz kenara geç. Biraz kenara. Heh, gel, gel buraya gel şimdi bak.
Bak şimdi Efe'cim. Wow.
Bana da ver, ben de atacağım.
Heh. Tamam sen de atacaksın. Heh. Ama uzaktan atacağım biraz.
Ay!
Heh. Yan atın işte. Şöyle uzaktan atıyorsun.
İyi.
Tamam.
Dünyada ortalama yeni doğan her 54 çocuktan birisi otizmli.
Şimdi şimdi maşayı alıyorsun. Bunları tek tek çeviriyorsun hadi. Hadi bak.
Bir tane daha maşa verin bana.
Ama kaç yaşında anlaşılıyor? Eğer ağır otizmliyse bir yaşına kadar fark etmiyor.
Ben sana göstereyim mi?
Ama daha hafifse, hafife yakınsa,
O iyi.
Ver abi.
ortaysa, Asperger'se, burada kıyıda şu var. Mesela bazı çocuklar 4 yaşından sonra konuşmaya başlıyor. Orta çocuğu değil mi? 4 yaşından sonra konuşmaya başlıyor.
Nasıl iyi mi?
Ya da 4 yaşına kadar eğitimler ötelemek.
Şimdi çevir.
Bana ver.
Ben ye ben yedireceğim.
Bazıları görünce hatırlar.
Sıcak.
Sabah ayrıntıyı hatırlar.
Nasıl?
Bak bak.
Ne şu bu?
He? Bu dananın bonfilesi.
Tabii bizimkinde öyle bir özellik çıkmadı.
Merhaba.
Şimdi Muhammed Ustam'ın babası sen gördün salatasını herhalde. Ben bir daha göstereyim yaptığı. Bu ustamın eseri. Yani %90'ını Muhammed kendi hazırladı. Efe mi diyorsunuz daha çok?
Evet, Efe diyoruz.
Efe diyoruz. Efe kendi hazırladı. Burada da emeği çok fazla. Şöyle bir çatal alsana Efe.
Evet.
Bir parçala bakayım. Ya Allah bismillah bak. Oo çok iyi. Bak. Adamın eline yakışacak ya be adamın bak. Bulgur gibi dağılıyor mu?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi nasıl yiyeceğiz Efe Ustam? Sen bize- bize göster bunu. Bak. Oo çok iyi. Biraz da soğan salatası bak orada da var. İstersen. Yoğurt mu? Bak değişik bir yaklaşım getirdi. Adana kebabını Adana kebabını farkındalık yarattım. Vallahi. Limon sıkar mısın üzerine Efe Ustam? Zehrini alalım mı?
Yok yok. Ben öyle iyi.
Zehrini almıyor. <laughs> Zehrini. Allah zehri iyi diyor.
Ne zehri?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi nasıl yiyeceğiz bir göster bize.
Hop.
Kollar çemirlendi.
Şöyle kollarını çemriyelim. Ulaş. Tamam hadi öyle yap.
Bunlar özel çocuklar. Çok e... <laughs> Allah'ını kurbanım ben sana.
İlk.
Ben de bir parça alabilir miyim Efe? Babası sen de başla.
Tamam. Efe'cim yorumlarını alalım.
Şu çatal senin de.
Bu ne bu?
İyi.
Ne kadar iyi?
Süper iyi.
Süper iyi. Beğendin yani bu kebabı.
Hı?
Tadını.
Evet.
Ya.
Aslında niye parçalar bölüyorsun?
Şöyle hazırlıyorum.
E, ikram edeceğiz herkese.
Ben kendime de alacağım.
Hı?
Sen yedin. Şimdi sen kendin hazırlayabilirsin. Bak çatalım burada yine.
Hı hı.
Babası sen de başla Ömer Usta.
Evet. Biz tabii hemen kızımız burada. <laughs> Ona da ayırmamız lazım.
Yapışıyorum. Ben zehrini alayım. Sen istemiyor musun böyle?
Sen zehir al usta.
Bak bu da güzel olur böyle.
Şifa olsun, yarasın.
Şimdi mesela
Muhammed hoşuna gitti mi kardeşim? Bana onu söyle ilk başta.
Evet.
Beğendin. Fikret Ustam eline sağlık. Videoyu bitirmiştik.
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.
Ee, sana teşekkür etmeden olmazdı.
Hı hı.
Sen bizi doyurdun Allah seni hiç aç bırakmasın. Ee, e, nasıl belli olmuştu e, Ömer Ustam?
Evet.
Muhammed'in durumu?
evet otizmle ilgili herhalde soruyorsun.
Bir birazcık kısa bir bilgi verebilirsek.
Evet. Şimdi otizm e, bir tür Sosyal gelişimsel bozukluk olarak adlandırılıyor.
Heh. Hı hı. Hı hı.
Özellikle hani sosyal gelişimsel derken bizim hani sosyal hayatın içerisine karışabilen insanlar olarak algılıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama çocuklarda sosyal gelişim e, anne karnında başlıyor.
Hı hı.
Özellikle biz konuşma yetisini, yürüme yetisini, e, hareket etme becerilerini kazanmasına bir sosyal basamak olarak görüyoruz.
Heh. Evet.
Evet baba.
Bu sosyal basamaklarda otistik çocuklarda maalesef basamaklarda geçiş sağlanmıyor.
Otistik midir baba?
Evet.
Havalı, otistik havalı bir kelime.
Bu geçiş sağlanmayınca çocuklara otizm teşhisi konuyor.
Otisti, otisti, otistik de.
Mesela mesela evet mesela göz teması kuramıyor, diğer çocuklarla ilişki kuramıyor, irtip yani iletişim kuramıyor.
Göz teması mı kuramıyorlar? İlk başta bir kuramaz. Evet.
Ee, çocukların bir kısmında aşırı hareketli oluyor, hiperaktif düzeyde.
Ben su içeceğim de su yok mu?
Evet yok Muhammed'de öyle bir hiperaktivite yok.
Ama bir kısmı da aşırı duyarsız oluyor. Yani yanında dünya uçsa kafasını çevirip bakmaz, ilgilenmez.
He. Hmm. Burada senin emeğin de çok büyük ama şimdi bu çocuk üzerindeki hakkın.
Tabii biz iki yaş, iki buçuk yaşında anne eğitimci, ben eğitimciyim.
Sen de eğitimci olman bir de.
İki buçuk yaşında e, bunu fark ettik.
He, anne de eğitimci. Hı.
E, fark ettikten sonra e, şu ana kadar e, yoğunlaştırılmış eğitim aldı.
Hı.
Beş yıl boyunca Ankara'ya taşındık yazları. Günde 3 saat, 4 saat eğitimler oldu.
Allah razı olsun sana.
Onun haricinde yaklaşık 7 yıl boyunca da her gün eğitim. Her gün bir saat özel eğitimcilerle çalışmalar yaptı.
Muhammed'i biz inşallah iyi yerlerde göreceğiz. Çok iyi.
Şu anda genel durumu iyi. Okula gidiyor.
Hı hı.
Kaynaştırma öğrencisi.
Çok iyi.
E, 2 Nisan'da Dünya Otizm Günü. E, tabii Fikret Ustam'a
Evet kısmet olursa bu videoyu da 2, 2 Nisan'da yayınlamayı düşünüyorum.
çok teşekkür ederiz.
He. Hem bu sayede sen de bir farkındalık yaratmış oldun.
Tabii.
Anlatmış oldun bir baba olarak.
Hı hı.
Ee, ustam.
Çok emek, çok emek harcamak gerekiyor.
Heh.
Annelerin, babaların vazgeçmemesi gerekiyor.
Pes etmeyecekler. Va- heh, vazgeç.
Çifte sörf.
Yani özellikle e, en büyük sıkıntı, özellikle otizmli bir çocuğun en büyük sıkıntısı annelerin ve babaların birbirinden ayrılması.
He, sabredemiyorlar.
E, bu tabii bir Evet, bundan dolayı da otizmli ailelerin çocuklarında %80 boşanma var.
Tartışmalar başlıyor aile içi. Ya.
E, biz çok şükür birlikteyiz. Eşimle beraber mücadele ediyoruz. Güzel sonuçlar aldık.
Allah yardımcınız olsun.
E, çevrenin de otizmli çocuklara duyarlı olması lazım.
Hı. Hı.
Komşuculukta olsun, akrabalıkta olsun özellikle e, birbirlerine ve otizmli çocuklara destek çıkılmasını bekliyoruz.
Hı. Hı. Tamam. Şimdi buradan da Niyazi'm sen orada kaldın öyle.
Dalga sörfü.
<laughs> Telefon geldi kayboldum bir ara.
Buradan da bir işi tatlıya bağlayalım.
Tatlıya bağlayalım.
Tatlıya gidelim.
Muhammed Muhammed tatlıyı sever misin?
Hı hı.
Tamam. Bir tatlıcıya geçelim.
Ne yemek istersin?
Künefe mi olur? Baklava mı olur? Hangisini isterse.
Tamam.
Hı. Baklava hem de Antep fıstıklısını daha çok seviyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi o zaman görüşürüz.
Gerçi başka baklava türleri de varmış.
Eline sağlık Fikret Ustam tekrardan.
Afiyet olsun abi ne demek başta.
Fıstık da
Halil Ustam.
Baklava size. Evet abi hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Nasılsın canım?
Aleykümselam abi. Sen nasılsın? İyi misin?
Çok şükür valla. Bugün sana bir misafir getirdim. Gel Muhammed.
Abi çok değerli bir misafir.
Heh.
Merhaba.
Hoş geldin.
Şimdi biraz önce güzel bir kebap yedik.
Nasılsın?
İyiyim.
Maşallah çok yakışıklı.
İsmi de güzel. İsmi Muhammed.
Muhammed mi? Oo.
O Muhammed Efe.
Saçlarım diken diken.
<laughs> Bak ben diyecektim kendi dedi.
Hayır ben ben yakışıklıyım ama.
Saçlar.
Sakal da diken diken.
Lens mi gerçek mi saçlar?
Gerçek.
Gerçekçi.
Tabii ki.
Böyle, bak hele takma falan değil değil mi?
Yok abi orijinal ya.
Kökü sende yani. Allah'ına kurban.
Kök bizde.
Ee, künefe de yapsın Muhammed. Ee, baklava da istiyormuş.
Künefede baklava da isterim.
Künefe de baklava da.
Hı hı.
Tamam hepsinden yedirelim sana.
Hadi bakalım. Muhammed künefeyi seviyor musun peki?
Evet, baklavayı da sev.
Hangisini daha çok seviyorsun söyle.
İkisini de karar veremiyorum.
<laughs> Karar veremiyorsun. Tamam biz masaya geçelim.
Efendim geldik en güzel zamana tadım zamana. Şimdi yeşile doyacağımız bir tadım yapacağız.
Benim gibi baklava sever misin?
Üstad ne diyorsun?
Ya dokunma, sen pembe var.
Şunu müsaadenle ben bir göstereyim. Evet. Apaşım. Apaşım çek bunlardan çek.
Yakın çekim alayım mı?
Bunları çek. Bunları yakın çekimi al. Bir de şimdi Halil'im yeni bir baklava türü daha getirmiş buraya.
Ben bir tadımlık yapacağım soğuk
Soğuk baklava. Soğuk sütlü.
Sütlü baklava.
baklavayı.
Sütlü baklava. Nasıl Muhammed beğendin mi? Muhammed dayanamadı. Hemen bir, bir, bir parçasını götürdüm. Bir parçasını götürdüm.
Sevdin mi?
Evet.
Bir okus pokus yaptık.
Sevmiş.
Bir parçayı aldı Muhammed'im. İsmi güzel Muhammed'im. Güzelim sen beğendin mi? Hiç bak.
O zaten kendisi bir fıstık.
Evet, kendi bir fıstık.
Kendi fıstık olunca Efe bir tane götürdü, o bu arada iki tane götürdü.
Burada da fıstık, bu da fıstık. Allah'ın esirgesi. Maşallah. Yesin, yesin onu da. Sen de.
Demek ki güzel.
Efeciğim bunun da tadına bakmak ister misin? Biraz vereyim mi sana?
Bu daha güzel görünüyor.
Abi üzerinde üzerinde fıstık şey olunca ben de
Fıstık sever.
Evet.
şundan başlayayım bir parça.
Bir saniye Efe'cim yardımcı olayım ben size.
Şöyle.
Ben yaparım.
Ben Efe'ye bu sütlü baklavadan vermek istiyorum. Efe ba- e, tabağında yer var mı?
Ee, bir...
Tabağında yer aç geliyor bak.
Oo, gel buraya.
Onu bırak, o kalsın istersen.
O kalsın.
Kalmadı, gitti.
Ee,
Hop geldi bakalım. Hadi bak onun da tadına.
Şimdi künefeden de bakacaksın tadına.
İlk yorumu alacağız bakalım nasıl.
Bugün akşam artık Efe yemek yemez. Değil mi? Bir çay içer.
Bence de.
Güzel bir çay yapsın annesi.
Bence de.
Bir böyle bitki çayı yapsın şöyle güzel.
Nasıl?
Heh. Hadi bakalım.
Süper.
Evet. Bunları bu usta yapıyor.
ee, bu çok güzel vallahi.
Afiyet olsun.
İlk defa böyle bir baklava türü deniyorum.
Tavsiye ediyor musun?
Büyük gurme.
Evet, çok sevdim bunu.
Afiyet olsun o zaman. Yapanın da eline sağlık.
Fıstıklı bu fıstıklı baklavaya göre biraz daha güzel.
Sen de yer misin güzelim? Bundan vereyim mi ben sana? He? Baklava mı yiyeceksin sadece?
O onu sevdi.
O onu sever. O baklavacı.
Bir tane daha yiyeceğim ya çok
Hadi bakalım.
Al.
sevdim.
İyi güzelim al sen de.
Ben sana o yüzden yaklaştırdım.
Hatta şöyle yapalım. Sen al herhalde.
Yok tamam.
Böyle bırakalım. Ali Ustam ellerine kollarına sağlık.
Sana afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
İçinde süt güzel yapıyor baklavayı.
Dostlar, diyeceğim bir şey var mı Ömer Ustam?
Valla ellerinize sağlık ustam. Çok güzel gözüküyorlar.
Güzel bir gün geçirdik burada.
Tabii harika.
Güzel bir gün geçirdik. Hoşuna gitti mi Muhammed? Arada böyle buluşalım mı?
Evet.
Tamam. Arada böyle buluşalım. Muhammed'in de bir YouTube sayfası var. Neydi ismi?
Kendi adı Muhammed Efe Cevahir.
Muhammed Efe Cevahir kanalına da abone olursanız seviniriz.
Seviniriz. Bizi mutlu edersiniz.
Linkini Apoş'um şöyle mi koyalım? Muhammed'in linkini şu tarafa ha.
Şuraya. Ha.
Şöyle şu tarafa koyayım ben linkini.
Buraya.
Abone olsunlar. Hadi bakalım. Şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum
Hoşça kalın.
Efe.
kalmayın. Hadi bakalım görüşürüz.